Su ayısı yani. Evet bu. Şimdi bu su ayısı <laughs> The All Above All'ın bir anısı var. <laughs> Yanlış anlamayın. Yani The All Above All'ken ben dediğim gibi elimde birkaç gerçeklik taşıyla artık boyutlar arasına geçiş yapabildim ki boyutlar arası geçişin asıl önemli çoklu yani evrenlere geçişin kapısıdır boyutlar arası geçiş ama bu evren içinde bulunan evrende boyutları geçiş yapmayı yasaklamış, imkansız hale getirmiştir ama sistem böyle bir şeydir. Diyebileceğim The All Above All'ken ben bu su ayısıyla bir anılarım var. <laughs> Bu su ayısını nereden buldum? Bu evrene ben mi getirdim? Olayı neydi? Nereden buldum falan falan. Devam videosunda sorularımı açıklayacağım ama şimdi merak edin diye öyle birazını gösterip devamını vermiyorum <laughs> yani. Şöyle diyeyim, The All Above All ve o su ayısının bir anıları var yani, öyle açıklayayım ama yanlış anlamayın yani. Artı 18 şeklinde seks bağımında anlamayın yani. O şekilde kastetmiyorum yani. <laughs> Anladınız mı? Yani bunlar sana yani burada her çukurlarından başka bir şey düşünmüyorum ama o anlamda demiyorum yani. Anladın mı yani? The All Above All'ken benim ve o su ayısının bir anısı vardır, anıları vardır, hikayesi vardır. Beklemede kalın, canım isterse çıkartırsam bahsedebilirim. <laughs>